Ankara Türk Dünyası Müzik Topluluğu.
TRT Müzik ekranlarından herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bu hafta yine çok büyük bir ustayı anıyoruz. Ali Ekber Çiçek. Stüdyomuzda Deniz Toprak konuğumuz. Deniz Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Ne güzel sizi görmek.
Duygularımız karşılıklı. Halk müziğimizin çok bir yolculuk sunmak benim için çok keyifli. Teşekkür ederim davetiniz için.
Teşekkür ederiz geldiğin için. Sağ ol sen.
Efendim, nasıl başladı?
Yaşam tarzı, bir aşk. 2007'de başladım Türkü Molası albümüyle. Devam ediyorum.
Evet, başlar başlamaz.
Man, man, huh, man, huh, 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 huh.